Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu bir bisiklet turu ve kamp videosudur. Videolarımda hayatın anlamını anlatmıyorum arkadaşlar. Hayatın anlamını bulmak için de yola çıkmadık. <laughs> Bazı arkadaşlar amaçsız da dolaştığımızı filan düşünüyormuş. Evet. <laughs> Çünkü bir amacı öyle şey olur mu? Amacımız var oğlum. Niye amaçsız dolaşılır mı? Amacımız ne? Kamp yapıyoruz, keyif alıyoruz, geziyoruz, yeni yerler görüyoruz. Amacımız bu. Dost kazanıyoruz, dostlar tanıyoruz. Yeni <clears throat> dostlar ediniyoruz, dost kazanıyoruz, yeni yerler görüyoruz, yeni yerleri keşfediyoruz. Tamam mı? Amacımız bu. Amaçsız dolaşılır mı? Öyle bir şey var mı? Amaçsız yaşanır mı lan? Ha? Bak burada kim var?
Başkan selam.
<laughs> Bak burada kim var? Bak bak.
Haber.
Tevfik geldi yanımıza. Sonunda gelebildi.
Sonunda.
Başının etini yemişim ya hani. <laughs> Öyle diyor ya videolarda, başının etini yemişim, her gün video, her gün mesaj atıyormuşum filan hesabı.
Bunalttın beni.
<laughs> Bunaltmışım bunu. Halbuki kolpa sallıyor. 5 ay önceden mi? <laughs> 5 ay önceden beynime girmeye çalışıyor. Ta şeyden beri. Dur bak oğlum, her şeyi anlatacağım. Yandın ki sen.
Anlat reis, anlat.
<laughs> Oğlum kahve taşıyor lan. <laughs> Kahve yapıyoruz. Kıbrıs'tan geldiğinden beri <laughs> bir saniye, kahvemiz taşıyacak. Bu herhalde şöyle oluyor. Bak oluyor. Az kaldı ve oldu. Tamam. Kıbrıs'tan geldiğinden beri <laughs> abi dedi Güneydoğu turu yapalım. Dedim ben yaptım oğlum dedim. <laughs> Sen dedim ufaktan şöyle kenardan sağa dönüyorsun, oradan böyle Güneydoğu'ya doğru. Abi dedi beraber yapalım. Dedim soğuktur şimdi orası. Sen ne zaman hangi ayda döndün lan?
Ben Temmuz'da, Ağustos'un başında döndüm.
Temmuz. Yok, soğuktur dememişimdir o zaman.
Temmuz'da gittim. Değil yani.
<laughs> Bir bahane buldum ben, tamam.
Evet, bahanesi vardı.
Şu an hatırlamıyorum ama.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra neyse, bu baktı ben gelmiyorum. Oradan içeri doğru girdi. İç Anadolu'ya girdi. Oradan dolanıyor ama arada beni yokluyor yani. <laughs> Abi gidiyor muyuz, geliyor musun filan. En son oradan Çanakkale'ye geçtin değil mi?
Evet, otobüsle.
Çanakkale'ye geçti. Bu sefer oradan sinyal yapıyor. Abi Çanakkale'ye gelsene abi. Çanakkale'ye gelsene dediğinde de ben neredeyim? Fethiye taraflarında mıydım?
Evet.
Aşağıdayım yani. Beni yukarı çağırıyor. Ondan sonra burada da yoga yapıyor ablalar. Neyse.
Ne anlatıyorsun lan? Döksene oğlum şunları.
Spasiba.
Bardağını getir.
Sen kendini al.
Getir şuraya.
Hadi bakalım.
Bardağını getir yok oğlum, öyle kardeş payı bizde. Şöyle bak. Birazcık buraya, birazcık buraya. Köpüğü paylaştıra paylaştıra şey yapıyoruz. İyi lan, iki tane yapıyormuş lan benim fırçam.
Allah'tan suyumuz yoktu.
Evet.
İki bardak çıktı. <laughs>
Evet, suyumuz yok. Su var şurada, çeşme var. Mekan bizde. Şuraya kuracağız çadırları. Aslında şu an çadır kurmuyoruz. Şurada yatacaktık biz. <laughs> Onlar orada yoga yapıyorlar.
Gitsinler diye bekliyorsun dört gözle.
Evet. Bak en son gitmiş. Bak kurnaza bak. Geçenki videoda da bahsettim ya. <laughs>
Seversin. <laughs>
Edremit Akçay'ı ben çok seviyorum, tamam mı? Oranın havası, suyu falan harika bir yer. Gitmiş oradan bana <laughs> konum atıyor abi diyor, bak diyor neredeyim diyor. Sen diyor seversin diyor. Attı gelsene falan. Buna birkaç kere şu şekilde cevap verdim arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz karikatürle <laughs> cevap verdim birkaç kere. En son baktı ben gelmiyorum. Kendisi geldi sağ olsun. Geleceksin tabii lan.
Yok ben zaten gelecektim de ortada buluşalım dedim ben.
<laughs>
<laughs>
Evet, ortada bir yerde buluşun dedi. Onu da ah oğlum burada da sinekler var ya, fena ısırıyorlar ya. Ondan sonra geldi işte dün otobüsle nereden? Selçuk'tan mı bindi?
Selçuk.
Selçuk'tan bindi. Burada otogarda indi. Gittik onu aldık işte akşam. Akşam bir de neyse akşamdan bahsetmiyor.
Girme o toplara.
İstemiyorum. <laughs> Akşamdan bahsetmek istemiyorum. Akşamdan bahsetsem tamam mı? O bir tane aranızda var. Tefo'yla olan aramdaki ilişkiye saygı duymuyormuş yani.
Hiç girme o topa da girme. Hiç girme o topa.
Akşamdan bahsetsem var ya gelip elimi öpersin. Tamam mı? Sen beni tanımıyorsun yeğenim. <laughs> Bak bu adam beni tanıyor. Çok iyi tanıyor yani. Ha? Öyle mi lan Tefo?
Aynen abi. Seviyoruz. Bunları göstermesem mi acaba? Tehlikeli madde sarıyorsun. <laughs>
Tehlikeli madde soruyor. <laughs> Öyle efendim takılıyoruz. Kardeşimiz gelmiş. Ah oğlum sinek, ben seni ısırıyor muyum ya? <laughs> Fena ısırıyor ya. Vampir gibi eşeği eşek ya. Takılıyoruz arkadaşlar. İşte bir kahvaltı yaptık. Geldik buraya. Kahve içiyoruz. Uykusuzuz. Akşamdan fena uykusuzuz. Şurada şimdi zıbarıp biraz uzanmayı düşünüyoruz. Ondan sonrasına bakacağız. Arkadaş gelecek bir tane. Dün onu videoda gösterdim herhalde. Çünkü Mehmet gelecek.
Takılacağız, buralardayız. Balık tutacağız, gezeceğiz. Kamp yapacağız. Benim kargom var. Kargomu bekliyorum. Oltanın kamışını kırdım ben. Onu servise yolladım. Servis geri buraya yollayacak işte Antalya'ya. Onu aldıktan sonra kıyıdan kıyıdan bakacağız. Tamam. Geze geze, balık tuta tuta gideceğiz diye düşünüyoruz. Peki, şimdilik bu kadar. Adamı çağırdık yanımıza. Bize yemek yaptırıyorlar yani. Var mı böyle bir şey? <laughs> Çırak çağırdık yanımıza. Yine iş bize düştü.
Ben gelmeden söylesin.
Anlaşmamız var.
Yemekler bende.
Ateş yakma işine ben de reis. <laughs>
Ben yerim abi.
Ateş yakma.
Ben yemeğe geldim. <laughs>
Eyvallah.
Şimdi bu yemeği sen pişirmiş oluyorsun değil mi?
Tabii ki yani herhalde yani. <laughs> Yani soğanı kavurdun diye yani. <laughs> Soğanı kavurdun diye yemeği yaptın mı zaten?
Soğanı kavurdum diye değil abi. Soğanı yaktım diye yediğim fırçadan dolayı. <laughs>
Evet, güzel olacak inşallah.
Kulaklıktan kumanda edebiliyorsun sesli komutla falan. Ya wireless.
Hmm.
Onu otomatik ortadan kaldırıyor, ihtiyacı kaldırıyor yani. Mikrofon olarak kullanabiliyorsan eğer. Bence çok mantıklı bir şey yani. Onu bir araştırmak lazım. Yani normalde telefonda kullandığın kulaklığı mikrofon yapıyorsun.
Hmm.
Süper bir şey.
Adam yanında salça taşıyor ya. Vallahi 10 numara. Salça var mı dedim. Var dedi. Dedim biber salçası var mı? <laughs> O kadar şansını zorlama. Bu bile olur. Yani biber salçası olsaydı var ya şu an efsane olacaktı. Tek eksiğimiz nar ekşisi olacaktı. Ve ben onu limonla telafi edeceğim. Bak ben bu yemeği çok güzel yapıyorum. Evde 10 numara yapıyorum ben bu yemeği. Bu kadar yeter. Tamam. Baharatlarımız var. Kimyon var, kekik var, karabiber var. Bir de benim baharat kombinasyonum var.
Pul biberimiz var.
Pul biberimiz var. Tamam işte ya. Evdeyiz lan şu an. Ev gibiyiz lan.
Değil mi?
He, değil mi?
Aynen öyle.
Bak masamız var, sandalyemiz var. Allah şükürler olsun ya. Her şeyimiz var. Karabiber. Kimyon. Kimyon girerseymişsin yok et tadını alamazmışsın. Et tadını zaten o sade et yerken. Tamam mı? Şimdi yaptığımız yemekte et bu yemeğe lezzet veriyor. Biz ete lezzet vermeye çalışmıyoruz şu an. Yemeğe lezzet vermeye çalışıyoruz. Onun için kimyon girmek durumundayım. Bu da pul biber ama hiç acı değil ya. Üzerinde de acı mı değil mi hiçbir şey yazmıyor.
Sen şunu getirsen onu da getir.
Şöyle.
Baharatın kralı oradaydı.
Baharatın kralı Bitlis'te mi diyorsun? Pul biberin kralı Maraş'ta olur.
Doğuda var abi, acı acı isot sen.
Maraş'ta. Antep değil. Maraş'ta olur. Şimdi Antepliler kızacak bana ama
Bu telefonda
Antep biberi aslında Maraş biberidir. Yani meşhur olan aslında Maraş biberidir. Antep onu sahiplenmiş diyorlar. Kim diyor biliyor musun? Yani evet, tescilli olarak da öyle. İtirazı olan varsa Salih Usta'ya gitsin. <laughs> Salih Usta'ya havale edelim onu. Peki. Videoda tam net görünüyor mu şu an bilmiyorum ışıktan ama samimi söylüyorum, evde yapmışsın gibi oldu yani. Şu an 10 numara oldu arkadaşlar. Canınızı çektirdiysem kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Allah olmayanlara da versin. Şimdi dürüst olarak söyleyin aga. Nasıl olmuş?
Hiç olmamış.
<laughs> Buna inan zaten palavracı olduğunu biliyorsunuz bunu.
<laughs>
<laughs> Burada tarafsız bir arkadaş var, ona soralım. Mehmet nasıl olmuş?
Hiç olmamış.
Gayet güzel.
Doğru söyle vallahi bak.
<laughs>
Şu an kamerada çıkıyorsun diye değil yani.
Gayet. Yalnız birimiz yalan, birimiz doğru söylüyor.
Ya onu biliyorlar palavracı olduğunu, ona inanmayacaklardır.
Bence gayet güzel abi.
Tamam.
10 numara olmuş yani.
Ben söyleyeyim mi dürüstçe? Acısı az olmuş çünkü şey yoktu. Sivri biberimiz yoktu. Charleston'la yaptık. Charleston'un yanında bir de sivri biber, bir de kapyamız eksikti. Kapya pörsümüş diye almamışlar. Olsun.
Kapıya, evet. Kapıya yalan da almadık.
Evet. Eksik malzeme oldu gene ama gene de fena değil yani. Acısı az oldu.
Abi dağ başında bunu yapmışız.
Değil mi?
Kimyonlu kekikli.
Evet. Peki. Afiyet olsun bey.
Millet kampta terlik giymiyor.
Evet.
<laughs> Yani
Tamam. Afiyet olsun beyler. Evet. Balığa geldik. Tefo ile güçlerimizi birleştirip Voltran'ı oluşturmak için iki tane Kıbrıs sarması attık. Şu an denizdeler. Tefo'da iki tane kamış var. Makinalı ikisi de.
Abi şunu çek.
Ne? Neyi çekeceğim?
Abi oltayı sar, oltayı. Oltayı sar.
Bunu mu?
Aha bak.
Aa, balık geldi lan, dur.
Ya dalga vuruyor. Sarsana reis, dolaşacak öyle.
İşte iki tane Kıbrıs sarması attık. Tevfik'te iki tane olta var. Makinasıyla beraber. İkisine de o yemli atacak. Ben de spin çalışacağım. At çek yapacağım. Deneyeceğim. Deniz çok dalgalı. Bilmiyorum balık alabileceğiz mi alamayacağız mı? Emin değilim. Evet. Tefo'nun ilk balon deneyimi. <laughs> Tefo balon oldu. Ulan bir an sevindik. <laughs> Balık geldi diye ama balon ya. Neyse. Olsun. Balık balıktır. Aldık sonuçta.
Reis baksana. İğneyi koparmış.
İğnenin bir tanesini de koparmış. Neyse.
İğneyi koparmış. Nasıl çıkaracağız bunu?
Hadi bakalım. Ben çıkıyorum. Bir şey olmaz. Tutunca dokununca bir şey olmuyor ona. Adam iki tane yemiş lan bundan.
Hı?
Adamın biri bilmeden iki tane yemiş.
Hı. Low battery.
Low battery error mu verdi anlamadım.
Low battery.
Peynirli omlet yapıyoruz efendim.
<laughs> Seninki kayda yeni başladı. <laughs>
O zaman peynirli omlet yapıyoruz efendim. Sabah sabah günaydın o zaman.
Günaydınlar. Peynir efsane oldu yalnız ha.
Evet. Tamam.
Mehmet abi geliyor muymuş? Yazdın mı bir şey?
Gelmiyor abi. Abi yok.
Altılı yumurtayı ben bulamıyorum. Sen iyi bulmuşsun bunu.
Abi bazen olmuyor ya.
Ters açıyor. Ben çoğu yani uzun zamandır bulamıyorum ben.
Abi.
Altılıyı.
Bak yumurta.
Ya bizim yumurta bozuk. <laughs> Ya aldığımız yumurta bozuk.
<laughs> Aldığımız yumurta. Ama Migros'un yumurtası güzel abi. Bak şunlar Migros'un ama.
Hmm.
İki tane daha kırdık mı tamam.
Bunun hepsini yiyebileceğiz miyiz?
Çok mu oldu? 2, 4, 6, 7 tane.
Bilemedim.
Tamam. Vallahi abartmaya gerek yok o zaman.
<laughs> Sen bayağı acıkmışsın.
Acıktık yani. Yeriz ya.
Yeriz yeriz.
He, ne oldu? Hem sevdirmiyorsun kendini hem de miyav. Oldu. Sevdirmeyene mamaya vermiyoruz biz. Efendim menümüz bu. Bak telefona getirmiş bak. Zeytin, zeytinyağı, pul biber, kekik, sos filan da var.
Şöyle. Of.
Limonladık bir de onu. Şu güzel oldu. O zaman bize afiyet olsun efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Afiyet olsun.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Like bırakın, yorum yazın, bir şeyler yapın. Şu kanalı biraz hareketlendirelim değil mi? Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna mutlaka basın. Şöyle tık diyorsun, basıyorsun yani. Bu kadar basit yani. Yorum yazmayabilirsin, anlayabilirim, saygı duyuyorum. <laughs> Ama yazın yani. Bir şeyler yazın. Saçmalamak serbest ama hakaret yok. İstediğinizi yazabilirsiniz. Cevap vermek zorunda değil. <laughs> Peki. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.